Selamünaleyküm arkadaşlar, ben Yunus Yıldız. Yeni bir video ile karşınızdayız. Bugün Göknebi köyündeyiz. Göknebi köyünde dereye doğru gezmeye geldik. Burada bir çobanla karşılaştık kendi köyümüzden. Şimdi onunla kısa bir muhabbet yapacağız. Evet Gökhan Bey. Öncelikle sizi tanıyalım.
Ben Gökhan Büyükkaragöz, Göknebi köyünden. Burada hayvancılık yapıyoruz.
Evet.
Yukarıda ağılımız var.
Evet, tepede ağılınız var. Yaklaşık kaç? beş altı yüz metre. Bir kilometre var mı uzaklığı buraya?
Yoktur ya, şuradan düzden çıktığın zaman çabuk çıkıyor.
Çıktın mı altı yedi yüz metre yukarıda hemen e, tepede sırtta ağılları var.
Aynen.
E, Gökhan yıllardır hayvancılık yapıyor ama kendisi çalışıyor herhalde.
Ben Etibank'ta çalışıyorum işte, hafta sonları babama yardıma geliyoruz hafta tatillerinde.
E, kırk A Eti, Eti Maden'de çalışıyor.
Bor işletmelerinde.
Bor İşletme Müdürlüğü'nde, evet.
Hayvancılık işte babam genelde kendi gidiyor. Çoban tutmuyoruz.
Evet, çoban yok, kendiniz gidiyorsunuz.
Aynen.
Bugün de babanı dinlendirmeye geldin herhalde. <laughs>
Bugün Seyit Gazi'de babamın biraz işi vardı. Biz de izin aldık.
Ha,
Hayvanı güdüverelim dedik işte haftayı tatilinde.
ha. İyi, bugün de hava güzel Allah'tan. Dün soğuktu da bugün iyi.
Aynen, hava iyi.
Hava iyi oldu mu biraz daha rahat oluyor herhalde hayvanın güdümü.
Rahat oluyor. Gezmiyor fazla.
Fazla gezmiyor hayvan.
Ee, kuzular da küçük. Küçüklerini saldık birazını.
Hmm.
Gezmediği zaman ayakları falan tutulmuyor işte. İyi oluyor böyle.
Ha, yorulmuyorlar hayvanlar fazla de.
Yorulmuyorlar. Aynen. iki yüz elli üç yüz civarı falan hayvan var işte.
iki yüz elli üç yüz civar.
He.
Koyun keçi karışık hepsi mi?
Karışık karışık hepsi.
Keçi az herhalde ya. elli kadar falan mı?
Ha, elli altmış tane geçi var ya.
elli altmış keçi var, iki yüz kadar da koyun var.
Geçi kuzuyu üç dört ayda dört milyara beş milyara satıyorsun. Geçiyi erkek çepişini yetiştireceksin iki senede bir de şey satacaksın.
iki sene. iki senede yetişiyor. Geç yetişiyor biraz keçi.
Aynen. Geç yetişiyor.
Biraz masrafsız dağdan yiyor içiyor ama yetişmesi uzun sürüyor diyorsun.
Yetişmesi uzun sürüyor. Bir de körpe oğlağı yetiştirmesi aynı körpe çocuğu yetiştirmesi gibi ya. Çok e, nazik oluyor oğlak.
Biraz daha eziyetli değil mi? Hassas oluyor kuzuya göre.
Şimdi şu zamanda mesela bir de geç doğduğu zaman akşama kadar günler uzun. Akşama kadar emmiyor emmiyor. Akşamleyin varıyor bir de emiyor. Ondan sonra bol bol is- ishal oluyor.
İshal olur. Bu sefer de süt dokunuyor hayvana.
Ha, aynen çok dokunuyor.
Hmm.
Birazını saldık oğlakların gidiyor şimdi hayvana onlar.
Kü- küçük olanlar mı evde sadece senin?
Ha, küçük var ya. Küçükler kaldı evde. Onları da salacağız da işte bakalım biraz havalar yağışlı müsaade etse.
Ha, havalar yenice ısınıyor bakalım. Bugün biraz ısındı. Dün çok soğuktu.
Aynen.
Kış günü gibiydi hava dün ya. Bugün yine güneşi gördük bugün.
Kaç gündür öyle ya şey.
<laughs> Yani
Daha üç dört gün daha var yağış ya şeyden sonra.
üç dört gün daha gösteriyor. Evet.
iki gün sonra üç dört gün daha gösteriyor.
Birkaç gün daha soğuk gösteriyor. Isınır olsa ya artık. Mayıs'ın ya- yarısına geldik. Mayıs ayının.
Ha.
Yani ot oldu mu hayvanın güdümü rahat oluyor herhalde değil mi? Ot. Ot bol.
Rahat güdümü. Gütmek istersen güdümü rahat oluyor.
<laughs>
Afganlının önüne falan katarsan çevirip duruyor akşama kadar adam.
Ee, çevirip duruyor doğru.
Ondan sonra hayvan kötü oluyor. Bir de on üç on dört milyarda para istiyorlarmış şimdi.
Doğru. on beş milyar para istiyor. Ee, aldığı parayı da hak etmiyor.
Ha.
Hayvanı doyurmuyor. Düzenli gütmüyor.
Aynen. Bir de o var. E bir de gütmedi mi hayvan zayıf oluyor. Satması telaşı.
Evet. Zayıf hayvanı satamıyorsun.
Zayıf oldu mu?
Bir de oradan zarar ediyorsun değil mi?
He. Ondan sonra şehirli adam geliyor. beş milyar hayvana para istedin mi?
Evet.
altı milyar neyse. Adam pahalı deyip çıkıyor.
Pahalı diyor hayvan çok diyor.
E, gütmesi de zahmetli. Sabahleyin beşte altıda kalkıyorsun. E, akşamleyin ona on bire kadar peşindesin hayvanın.
Evet, arkasında geziyorsun değil mi? Eziyeti çok.
He, çok ya şehirli için de zor tamam da e, hayvancılık da kolay değil ya.
Evet. Zor yetişiyor hayvan.
Bayramın yok, seyranın yok hesabı.
Kolay yetişmiyor.
Her gün peşindesin.
Hafta izinlerinde geliyorsun değil mi sen genelde köye?
Aynen hafta tatillerinde geliyoruz.
Hafta tatillerinde köydesin.
Ha, gübür işi mübür işi oldu mu onlar bize ait işte.
Ağıldaki işleri sen yapıyorsun.
Ha, temizliyoruz. İşi olursa hayvana geliyorum böyle şeylerde.
Ee, Babanın işi oldu mu sen geliveriyorsun.
Hmm.
İyi, iyi idare ediyorsunuz ya.
Tarla sürecek olduğumu falan yıllık izin alıyoruz.
Senelik izni.
Ekin ekilecek, e, biçilecek zamanlarda işte.
Ha. Bir hafta izin alsan bir haftada bitir ya adaslarla.
Ha, nadaslar biter ya bir haftada.
Hmm, bir hafta izin aldın mı?
Hmm.
Diğer zamanlarda. Yani şimdi çoban pahalı dediğin gibi senin karının zaten senede e, bir çoban tutsan on ay on ay hayvan gütse yüz elli milyar.
Aynen. On,
Aylık on beş liradan yüz elli milyar çoban maliyeti var zaten.
e tamam işte kuzunun parasını oraya veririz.
<laughs>
Bize ne kalır bilmiyorum.
Sana da keçiler kalır artık oğlaklar.
Keçiler, keçilerden oğlaklardan ne kalacak?
<laughs>
Yem parasını ödemez ondan sonra.
O da yem parasını ödemez dediğin gibi.
Biraz biraz kendimize şey yapıp sağıp peynir yapıyor işte annem.
Hmm, satmıyorsunuz mu peynir?
Yok satmıyoruz yani.
Sade kendinize göre yapıyorsunuz.
Ha, kendimize.
Aslında keçi sütü, koyun sütü değerli. Keçi peyniri, koyun peyniri de işte eziyetli, ona da ayrı bir işçilik gerekiyor.
Ya eziyetli. Ha,
Kuzuyu ayrı gütmen gerekiyor. Ee, sağman gerekiyor.
aynen. Bir de şimdi kuzu artık erken doğuyor.
Hmm.
Millet Kasım'da doğuyor mesela. İkinci kuzu alıyor çoğu kişi.
Evet. Bahar döneminde de tam sütün olacağı dönemde kuzular, e, koyunlar artık soğulmaya başlıyor değil mi?
Hmm. Soğuluyor aynen.
Sütten kesilmeye başlıyor. Bu sefer de süt olmuyor yani hayvanlarda.
Ya bir de adam olmadığı zaman keçiyi kim şey oğlağı kim güdecek?
Evet.
Kuzuyu kim güdecek? O da aynen.
Ona da ayrı işçilik gerekiyor diyorum işte, ayrı güdülmesi gerekiyor.
Ee,
Eskiden kuzular da Mart'ta Nisan'da doğardı. Tam e, Haziran Temmuz ayında da tam sütün bol olduğu dönemde sağılırdı Haziran ayından sonra.
ama o zaman kurban geç geliyordu.
İşte kurban da geç geliyordu.
Şimdi on gün erken gele gele ta şimdi Haziran'ın yirmi yedisinde mesela şey kurban.
Evet. Kurban erken gelince kuzuyu mecbur erken yetiştirme.
Ee,
Yani Kasım'da kuzu doğmuş olması gerekiyor. Kasım'da Aralık'ta.
aynen yetişmesi için.
Anca yetişiyor. Öbür türlü ertesi seneyi bıraksan da bu sefer maliyeti artar. Kaça satacaksın o hayvan?
Yok bir de zayiat çok oluyor. Kurt yiyor, deli baş oluyor.
Evet.
Kuzunun ee, gelmiyor.
Bekletmeye gelmiyor uzun süre değil mi?
Bizim burada bir de kurt çok özellikle.
Kurt da çok evet. Senin de köpek de az herhalde Gökhan.
Köpek sıkıntımız var ya.
Evet, iyi köpek izleyicilerden iyi köpeği olan varsa Gökhan kardeşimize <laughs> yakınlarda bulunan iki tane dişi köpek lazım diyor.
Aynen. İki tane dişi lazım.
Şu anda köpeği yok. Bir tane yavru var şurada.
Aynen. Bir eleman geldi.
Yani bir tane de dişi köpek var.
Ötekinler kızanda.
O da az önce gördüm. O da hayvanın öbür ucunda herhalde.
Hmm.
Kurt da çok olduğu için buralarda yani sıkı takip ediyor hayvanı. Bir de tam şimdi kuzu oğlak zamanı. Yani kapar kapar gider. Yani en çok kurdun zayiat vereceği dönemler şimdi.
Ee, babam görmüş iki üç kere de tutsun diye bekliyor.
Bahar dönemi. Ha.
Bakalım.
<laughs> Tutsun diye bekliyor.
<laughs> Ee, yoksa hakkından gelemezsin ya.
<laughs>
Her gün gelir, her gün gelir yer.
Hmm. Evet.
İki tane dişi var. Köyde biri kızanda biri yavrulu.
Hmm.
Öyle olunca hayvana gelmiyorlar.
Evet, köpek önemli ya.
İyi köpeğini de şimdi kimse vermiyor.
Kimse vermiyor. Evet, öyle hani yavrudan falan öyle e, yeni çıkmış.
Ya bu sene yetiştiremedik. Çok yedi sekiz tane belki enik ala koyduk. Gençlik aşısı da vurduk, öldü hep.
Gene öldüler ha.
Ee,
Ya zaten yüzde yirmi yüzde otuz mu ne koruyormuş gençlik aşısı. Tam koruma sağlamıyor da. İşte yine de ölüyor ya.
ya işte ölüyor ya. Öl ölmeyeydi çok enik ala koyduyduk.
Yine de ölüyor.
Ama öldü.
Hmm.
Bir şu eleman kaldı işte.
Bir tane orada eleman var. O da yatıyor bakalım daha yavru.
O da yatıyor sıcaktan.
<laughs> Yorulmuş biraz daha. Gel. Gel bakalım buraya gel. Küçük davar köpeği gel. Bu da gelmiyor biraz. Öyle alışkın değil demek.
Yok bir de devamlı babamla gidiyor ya, ben ben de bayağıdır dört beş haftadır gelmiyorum.
Ee, hmm. Seni de mi yabancılıyor? <laughs>
<laughs> Ya kışlaları kazdık. Kübür kazdım da.
Hmm.
Onları falan taşıdık.
Çıtaları temizledim.
He. Bir sök on remork falan çıktı herhalde ya hepsi.
Hmm. Çıkmıştır ya bir sürü hayvan.
Ha.
Kışın fazla kapanmadı ama yine akşamda sabahta e, şey yaptığı gübre birikiyor ya.
Birikiyor ya. Şimdi bir de kazmadığın zaman vıcık vıcık ıslanıyor şimdi.
Ha, üstü mayıs oluyor.
Hmm.
Yeşil yediği için hayvan batak oluyor al.
Aynen.
Mecbur temizlemen gerekiyor. İyi ya, hayvanın güdümünün zor dönemi atladı gibi bir şey artık. Şimdiden sonra ot çoğalır, havalar ısınır.
Ha,
Biraz daha rahatlaşır yani güdüm.
ya ot bulamadığı zaman ilkbaharda koyunun ekin burnuna tutuyor böyle.
Evet.
Babam da biraz kunduzlar şey oluyor ya, çabuk kalkıyor.
Hmm. Evet, erken yetişiyor orası.
Ondan sonra da tene yapmıyor. Onlara salıvermişmiş birkaç kere.
Ee,
Bizim tarlalara.
hmm, alışmış iyice de.
He.
Durmuyor de. Direkt oraya gelmiştir artık köyden salınca hayvanı.
Hiç vallahi yere e, değirmeden koşuyor böyle.
<laughs> Burnunu yere değirmeden. <laughs> Hmm.
Köyün yanlarındaki ekinlere.
Evet.
Sen çevirdikçe o tarafa çekiyor. Sen çevirdikçe o tarafa çekiyor. Bir de bizimkiler şey görmüyor, sopa görmüyor ya.
Aa, pişi pişiyle büyüdüğü için <laughs> yetiştiği için hayvanlar
<laughs> Babam bana bakmamıştır ya o şeye, ne olmadı, koyunlara, kuzulara baktığı kadar.
hayvana baktığı kadar ha. Hayvan <laughs> hayvan evet, hayvana değer verdiği kadar diyorsun.
Öteki türlü de yetişmiyor ya. Keçi, özellikle keçi tavuk ölür gibi ol- ölür oğlaklar.
Hmm. Hassas oluyor oğlak biraz.
Ha.
Hastalıklara, soğuğa. Çok iyi bakman lazım. Dediğin gibi keçinin pek pazarı da yok bizim bu civarda.
Bir de
Fazla gitmiyor yani.
ya Antalya Antalya civarı oldu mu çok şey yapıyorlar da bizim bu tarafta
Çok az gidiyor. Evet. Yani o tarafa işte o tarafa götürüp ya da o taraftan bir alıcı bulup yani o tarafa aşırmak lazım.
hmm.
Bizim buralarda keçi tüketimi az. Keçi eti.
Ya bizim
Sadece kurbanda gidiyor biraz.
ha,
Kurbanda erkek erkek keçiler yani erkeşler, çepişler Kurban döneminde biraz satılıyor. O da belli bir sayıya kadar satılıyor. Yani çok fazla, yani çok yazsan iki yüz tane hayvan yapsan mesela satamazsın.
Yok ki sat. on beş yirmide ne?
Satacaksın on beş yirmi tane değil mi? İşte onların da belli alıcılar var.
He, on beş yirmide ne?
Her sene keçi kesen, keçi etini seven insanlar var. Onlar alıyorlar yani, belli kişiler alıyor.
Bizim işte yıl yıllardır alan adamlar var mesela, geliyorlar, tembih ediyorlar, onlar alıyorlar.
O yüzden pazarı belli keçinin. Evet. Her zaman satılmıyor. Ha, satıyorum dedin mi alıcısı çıkmıyor ama koyun öyle değil.
He,
Koyun her zaman kesime gittiği için ete falan.
he.
Koyun biraz daha kolay satılıyor. Hızlı yetişiyor.
Kuzu, kuzu mesela
Güdümü biraz daha rahat keçiye göre. Mesela keçi şimdi or, sürekli yamalarda, dağlarda yayılmak istiyor. Yüksek kayaların arasında falan.
ha, geçi kendi bildiğine yayılıyor.
Yani taze ot alıyor, ağaç arıyor. Koyun böyle düzlükte yetiyor mesela. Bu çimenlerde yayılır durur koyun, fazla gezmez.
Ha.
Koyunun gütmesi daha kolay oluyor. O yüzden bizim buralarda koyun mantıklı oluyor. Koyun yetiştiriciliği.
Kışta mesela bu sene biraz daha rahat gitti. İlkbahar çok yağışlı oldu.
Evet.
Kışın mesela her gün çıktı bizim hayvan.
Çıktı, havalar iyi gitti kışın. Kar yağışı olmadı.
Hmm.
E, Şubat ayında yağdı ilk kar. O da on beş gün falan durdu. Ondan sonra açıldı zaten.
Ha, öyle oldu.
Hayvanlar öyle olunca fazla kapanmadı bu sene.
Her sene saman bitmeli oluyordu. Bu sene he, çok ya bu sene.
Bu sene arttı de. <laughs> İyi işte. Ya şimdi senenin ne olacağı belli olmuyor. Seneye yedirsin artık da.
İşte üstünü tamamlarız galiba.
Ee, en azından fazla samanla uğraşmazsın yazın.
He. Ya gene koyuna aynı yemi verdik mesela biz.
Tabi sabah akşam yine yemiştir yiyeceğin de. Dağdan yediği için yine yarıya düşüyor. Yani az yiyor yemi. Mesela kapalıyken beş altı çuval saman döküyorsan, iki çuval yem döküyorsan yayılıma gitti mi yarısını döküyor.
Ha. Yarı yarıya. Hem koyun gezip geliyor, şey yapıyor.
Ee, gezmiş gelmiş oluyor. Ama dağdan da e, evdeki gibi olmuyor. Hayvan karnını doyuruyor bir şekilde yani. Çeşit yiyor.
Olmuyor, bir de çoğu kişiden duyuyoruz mesela adamların koyunların stresten tüyünü yiyor birbirlerinin diyorlar.
Hmm, kapalı oldu mu sürekli?
Ha,
İşte stresten oluyor, vitaminsizlikten oluyor. Hep aynı çeşit yem yiyor kapalıyken. Şimdi dağda çeşit çeşit şey yiyor.
yiyor.
Ot çeşidi fazla oluyor. Şimdi kışta olmadı mı ot oluyor dağda yani.
Bir de evde olduğu zaman tüyünü döküyor, cız cıvır çıkıyor mesela.
Hmm, sıcak oluyor ağıllar. O da hamlatıyor hayvanları.
Hmm. Üstü simsiyah oluyor hayvanın.
Evet.
Batak oluyor. Zamanla ıslatıyor altını.
Hayvan sürekli dağa çıktı mı daha rahat oluyor.
Hmm.
Evet. Keçi yavrusu yorulmuş yatıyor bak orada. Keçi yavrusu.
Hmm. Ya iyi köpek biraz zor da işte enikten falan bulursan öyle hani iyi cins köpeklerden enikten yetiştirsen öyle ya. Bir de ya da sürüyü sürüyü bırakan falan olursa sürücülüğü onlar da denk geliyor yani iyi köpek. Başka türlü bulunmuyor. Kaçıyorlar. Gelseler kameranın önüne doğru gelmiyor. Şöyle kameraya doğru gelselerdi. <laughs> Evet arkadaşlar, bugün farklı bir video ile karşınızdaydık. Ee, her gün çiftlik videosu çekiyorduk genelde. Büyükbaş çiftliklerini geziyorduk. Bugün koyun keçi videosuyla e, karşınızdaydık. Koyunları görüntüledik, keçileri görüntüledik. Gökhan kardeşimizle kısa bir sohbet ettik. E, sonraki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. E, hoşça kalın.
Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.